Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle market challenge yapıyoruz. Abi sen de bir merhaba der misin?
Merhabalar. Şimdi
Ama çok sessiz dedim. Hadi bir daha. Biraz daha söyle.
yo dedim işte.
Heh, tamam. Gel. Eminim arkadaşlar duymamıştır. Aa, şuradaki markete gitmeyeceğim.
Evet arkadaşlar. Yok yok, buradaki BİM'e gideceğiz bugün İpek'le beraber. İpek 50 TL'ye kendi bir şey alacak.
Ver, ver.
Al bakalım paranı. Şimdi evet arkadaşlar, birazdan tekrar. Bırak onu. Pistir onlar.
Bıraktım bıraktım. Nom nom nom. Nom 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 nom. Nom.
Dikkat et önüne.
Uy, uy,
Tamam hadi. Gir bakalım artık.
Geldik arkadaşlar. Abi sen saniye. Heh. Bunu aldık arkadaşlar.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. İpek 1,5 liralık alışveriş yaptı. 50 kuruş boşa tuttu. Bekle, bir göster hadi malzemelerini.
Bu kanıyor da.
Şöyle gösterelim.
Neyse. Bu.
Normal koy, evet.
Bu. Cupcake.
Evet.
Bu bir de
Kola zararlı değil mi?
<laughs> Bir de bu.
Ülker çikolatalı gofret Maxi. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın değil mi?
Bitti. Evet.
Hadi görüşürüz.
Bir de çöp.
Hadi bay bay yap.
Bay bay.